Selamünaleyküm değerli izleyenlerim. Çocuklar oyun sepetlerini evin ortasına dökerler. Legolarla yollar, arabalar yaparlar. Bu şekilde oyun oynamaya devam ederken beklenmeyen bir misafir geldiğinde anında hepsini toplayıp sepete geri doldururlar ve günlük hayat akışına devam eder. İşte Rabbimiz bize şu misali veriyor. Ankebut suresinin 64. Ayetinde. Diyor ki, bu dünya hayatı ancak bir eğlence ve oyundan ibarettir. Eğlence ve oyun. Oyuncak oynuyoruz. Evcilik, arabacılık oynuyoruz. Ahiret yurduna gelince işte gerçek hayat budur. Keşke bilmiş olsalardı. Dünya ne zaman ne kadar yaşayacaksın ki? 1000 yaşarsan ne olacak ki? Şu kralın mezarıymış, şu da hamalın mezarıymış, hizmetçisi mezarıymış. Bu mezar 1000 yaşamış, bu da 5 sene yaşamış. Hepsi ölmüş. Ben şey merak ederim. Bir ayetin evvelinde ve ahirinde hangi ayetler var? Rabbimiz nasıl bağlam kurmuş? Nasıl arada bir bağlantı var? Bunun üzerine bu ayetin geçtiği Ankebut suresinin birkaç öncesinden birkaç sonrası size aktarmak istedim. Bu şekilde daha farklı düşünürsek inşallah bakış açımızı değiştirebiliriz. Diyor ki Rabbimiz, ey iman edenler, ey Müslümanım diyenler, ey Allah'a inanıyorum diyenler, kesinlikle benim arzım dünya ve yeryüzü çok geniştir. O halde sadece bana kulluk edin. Efendim benim patron bana namaz kıldırmıyor, izin vermiyor. İşte benim patronum, benim amirim oruç tutturmuyor. Çık kardeşim oradan, çık. Ne diyor Rabbimiz bak? Hicret et, başka tarafa git. Yani sen buna bir şey bulamazsın ki. Yani her şey bir bahane var. Çok özür dilerim. Bir gün çarşıdayım. Arabanın önünü bir kartvizit bıraktı bir genç. Baktım masaj salonu. Dedim delikanlı dedim, doğru söyle dedim, burada zina yapılıyor mu? Bana baktı, abi yapılıyor dedi. Peki dedim sen bu durumda affedersin pezevenk olmuyor musun? Kızardı bozardı dedim kusura bakma yani. Sen buna ortak oluyorsun. Bir şey diyemedi. Maalesef her şey bir bahane var. Her şey bir insanlar bir bahane buluyorlar. Ama yarın zebaneler o bahaneleri dinlemeyecekler. Rabbimiz bize bakın ayetler her şey ortaya koymuş. Yerim genişti yani. Oradan çık başa, başa işe gir. Yeter ki iste. Değil mi yani? Evet. Hemen akabinde 57. ayette diyor ki Rabbimiz, her can ölümü tadacaktır. Sonra bize döndüreceksiniz. Bize döndüreceksiniz. Yani bu bahane şunlar bunlar yok. İman edip salih amel işleyenler var ya, Beni Rab olarak kabul edenler, beni Allah yerine koyanlar var ya, onları içinden ırmaklar akan ve içinde ebedi kalacakları cennet köşklerine yerleştireceğiz. Çalışanların mükafatları ne güzeldir. Üç kuruşa beş köfte yok. Çalışanlar karşılığını inşallah alacaklar. Nasıl ne diyor Peygamber Efendimiz? Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz, nasıl ölürseniz öyle dirilirsiniz. Ve devam ediyor. Onlar sabreden ve yalnız Rablerine tevekkül edenlerdir. Şu anda iftar saati yaklaşıyor. Bizde de nefis var. Bizim nefsimizde oruç tutmak istemiyor. Ama aklımız ne diyor? Oğlum, bu işin şakası yok. Rabbim sana emrediyor. Tutacaksın. Bu dünyada Allah'ın istediği şey yaşayacaksın ki öbür tarafta istediğin şey yaşamak hakkın olsun diyor. Biz de Rabbimizin emrine ne diyoruz? Semi'na ve ata'na. İşittik ve itaat ettik Rabbim diyoruz. Tutmaya çalışıyoruz. Geçen gün son saatte diyor ki öğrencilerim, hocam yorgunsunuzdur. Gelin bu saatte film izleyelim, dinlenin. Ya dedim siz ne diyorsunuz? Buna dedim 6-7 sene önce tam o yaz sıcaklarında oruç tutarken ben biraz bahçem var, ona ilgileniyorum. Öğleye kadar çalıştım. Ondan sonra dinlendim halde böyle boğazım kupkuru oldu. Tutunamadım. Bunlara hiçbir şekilde orucumu terk etmedim. Buna da ki dedim yani. Bunu gayet dedim rahatız. Burada konuşuyoruz, bir şey yapıyoruz. Bir şey yapmıyoruz ki yani. Ona göre hiçbir şey dedim. Maalesef. Yani bu şekilde Rabbimiz karşısında bir şeyler yapabilirsek Rabbimiz adil ilahidir, adalet sahibidir. Bize bunun karşılığını fazlasıyla vereceğini de vaat ediyor. Rabbimiz mutlaka sözünde duracağına biz inşallah inanıyoruz. Ve devam ediyor Rabbimiz. Yemin olsun eğer onlara gökten yağmuru kim indirdi, o yağmurun ölümünden sonra yeryüzünü kim diriltti diye sorsan, o inanmayan insanlara sorsan, mutlaka Allah diyecekler. De ki, hamd Allah'a mahsustur. Fakat onların çoğu akıllarını kullanmazlar. Evet, akılını kullanan insan mutlaka ama mutlaka itaat edecektir. Rabbimiz bulacaktır. Yunus suresi 100. ayette buyuruyor ki Rabbimiz, ben akıllarını kullanmayanları cehenneme atacağım, pislik içine bırakacağım diyor. Yine Mülk suresinde Rabbimiz şöyle hitap ediyor. Yarın cehenneme diyecekler ki cehennemlikler, keşke aklımızı kullansaydık da cehenneme gitmeseydik.
Evet, zaten Rabbimiz delileri, ne bileyim hayvanları, çocukları, bunak, yaşlanmış insanları sorumlu tutmuyor. Sadece ve sadece akıllı olanları sorumlu tutuyor. Ve bundan dolayı akıllı korumak için de ne yapıyor Cenab-ı Rabbimiz? İçki içmeyin diyor. Herhangi şekilde sarhoş olacak şeyler kullanmayın diyor. Uyuşturucu şunlar bunlar. Akıl, akıl, akıl. Aklını kullanan gerçekten Allah'ın izniyle Rabbi bulur ve cennet inşallah gidecektir. İşte nefisle mücadele lazım. Evet, yine diyor ya işte bu dünya hayatı ancak bir eğlence ve oyundan ibarettir. Ahiret yurduna gelince işte gerçek hayat odur. Keşke bilmiş olsalardı, keşke bilselerdi. Gemideyken dini Allah'a has kılarak dua ederler. Onları kurtarıp karaya çıkardığımız zaman bize ortak koşarlar. İşte maalesef insanoğlu deprem anında herkes Allah Allah der. Sonra çıkınca insanların çoğu maalesef hatırlanmaz. Başka zaman aynı şekilde. Allah bizleri hiçbir şekilde kendini unutturanlardan eylemesin. Kendimizi de unutturmasın Rabbimiz. Kendilerine verdiğimiz nimetlerle bir süre nankörlük etsinler. Bir süre daha faydalansınlar bakalım. İleride anlayacaklar. Cehennemde kafirler için yer mi yok onlara sanki? Rabbim bizleri doğru yoldan ayırmasın. Bizleri Kur'an-ı Kerim'i tamamıyla tam anlayanlardan eylesin. Bu dünyada ve ukbada mutlu olanlardan eylesin. Sonumuzu hayretsin. Görüşmek dileğiyle.